Kıymetli velilerim, bugün sizlerle yeni haftada otuz birinci haftanın birinci gününde tam ve yarım saatler konusuyla birlikteyiz. Çok ama çok önemli bir konu. Öğrencilerimiz geldi, hepsi yerinde beş, bekliyor ve tabii ki de Uzaktan Öğretmenim kanalına abone değilseniz abone olmayı ve bu dersi beğen butonuna basarak daha fazla öğrenciye ulaşmasını sağlayabilirsiniz diye hatırlatmalarımızı yaptıktan sonra hemen dersimize başlıyoruz. Sevgili çocuklar, bugün sizlerle tam ve yarım saatleri göreceğiz. E, hazırsanız şöyle bir arkanıza yaslanın. Ne demek tam ve yarım saatler? Ne demek saat? Bizim ne işimize yarayacak bunlar? Hepsini sizlerle işleyeceğiz. Evet çocuklar, biliyorsunuz saatler çok ama çok önemli bir konu. Bunun bu kadar önemli olmasının sebebi hayatımızda çok önemli bir yer tutmasından kaynaklanıyor. E, bizler saatlerle zamanımızı planlarız. Her şeyimizi saatlerle yaparız. Dolayısıyla saatler bizim için çok ama çok önemli. Günlük hayatta işlerimizi planlarken saatlerden faydalanırız değil mi çocuklar? E, uyanma saati, işte yemek saati, başka bildiğiniz böyle saatler var mı? İşte uyanma saati, yemek saati, hmm, buluşma saati değil mi? İnsanlarla buluşurken, sevdiklerinizle buluşurken ne yapıyorsunuz? Yine saatten faydalanıyorsunuz. E, tabii ki biz ne diyoruz size her gün? Uzaktan öğretmenim buluşma saatimiz on sekiz otuz diyoruz sizlere değil mi mesela? Yine bir saat veriyoruz sizlere on sekiz otuz derken, yani sürekli saatlerden bahsediyoruz sizlere. E, tabii ki de saatleri bilmek bizim için hayatı daha da kolaylaştırır. Otobüsün gelme saati, daha birçok şey ekleyebiliriz değil mi çocuklar buna? Uyku saati gibi. Evet, şu an öğrencilerimizden de örnekler geliyor tabii ki. Peki e, saatler yeni bir şey mi? Yani şimdi mi kullanılıyor? Hayır, tabii ki de saatler eskiden beri kullanılırmış ama onların eski zamanda yaşayan insanların kullandığı saatler biraz daha farklıymış. Mesela güneşten faydalanarak şöyle güneş saatleri kullanırlarmış. Yine onlar da eski zamanda yaşayan insanlar da zamanlarını planlamak için kullandıkları saatler varmış tabii ki. Veya kumdan faydalanarak kum saati kullanırlarmış. E, kum saatinin ne olduğunu aşağı yukarı birçok öğrencim biliyordur, oyuncakların içerisinde var. E, sudan faydalanarak su saati kullanıyorlarmış. Daha birçok saat var. Saatlerin bu kadar önemli olma, olduğunu bir de nereden anlıyoruz eski zamanlarda? Bütün şehirlerin meydanlarında saat vardır çocuklar genelde. Mesela İzmir Saat Kulesi'ni görüyorsunuz şu anda. İzmir meydanında, Konak Meydanı'nın ortasındadır. E, saatlerden faydalanıyoruz. Veya işte farklı farklı saatleri görüyorsunuz. Farklı ülkelerde farklı farklı saatler görüyorsunuz. Meydanda kocaman kule yapıp en tepesine de saati koyuyorlar. Çünkü zaman önemli. Zaman bizim en büyük sermayemiz. Peki çocuklar, e, şimdi gelelim konumuza, geçelim artık. Dediğim gibi beğen butonuna basmayı unutmayalım sevgili çocuklar. Şimdi sizlerle birlikte çok güzel bir saatlerimizi öğrenelim.
Saatlerle ilgili bilmemiz gereken ilk şey saatin üzerindeki bu göstergeler. Bakın bir tane kısa çubuk var, bir tane de uzun çubuk var. Biz bunların birine, yani kısa olanına akrep, uzun olanına da yelkovan diyoruz. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Peki öğretmenim, e, akrep hangisi, yelkovan hangisi? Bunları karıştırabiliriz. Evet, karıştırmamanız için de size bir tane ipucu vereceğim. Bakın, akrebi heceliyoruz. Akrep. Kaç hece? İki hece. Yelkovanı heceliyoruz. Yelkovan. Kaç hece? Üç hece. İşte çocuklar, hece olarak da az olan akreptir. Hece olarak fazla olan, yazımı daha uzun olan yelkovandır. Burası anlaşıldı mı? Akreple yelkovanı karıştırmayacağız. Bir de saniye çubuğu var ama bunun bizim şu anda konumuzla bir alakası yok. Çocuklar, saatin üzerinde gördüğünüz gibi rakamlar vardır, sayılar vardır. Biz bu sayılardan faydalanırız saatleri öğrenirken. Bir de biz akrebe yaşlı bir insan benzetmesi yapabiliriz. Neden? Çünkü akrep yavaş ilerler. Yelkovan ise genç bir insan benzetmesi yapabiliriz. Çünkü yelkovan da hızlı ilerler. Az sonra bunların hepsini detaylı bir şekilde sizlere anlatacağım. Peki geldik buraya, saat çizelim. Çocuklar, saat çizmek çok işinize yarayacak. Bunun püf noktalarını size söyleyeceğim şimdi. Bakın saat nasıl çizilir? Saatin en orta noktasına bir tane nokta koyarsınız. Sonra dimdik yukarıya, yani şuraya on ikiyi yazarsınız. Aşağısına altıyı yazarsınız. Saatin noktasının sağına üçü, soluna da dokuzu yazarsınız. Geri kalanları da eşit bir şekilde tık tık her birinin arasına iki tane gelecek şekilde çizgi çizeriz. Bakın tık tık, ama aralıkların eşit olması gerektiğini hatırlatıyorum çocuklar. Unutmayın, şu aralıklar hep eşit olması gerekiyor. Yine aynı şeyi tık tık, yine aynı şeyi tık tık. Peki bunların da, bu çizdiğim rakamların da şey çizgilerinde bir değeri var. bir, iki, üçü yapmıştım. dört, beş, altı. Burada tabii burası altı olmayacak. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Sevgili çocuklar, rakamları yazınca, sayıları yazınca bitiyor mu? Hayır tabii ki de. Ne yapacağız? Öncelikle akreple yelkovanı çizeceğiz. Öncelikle bir yelkovanı çizelim. Rastgele çizeceğim çocuklar. Hop, yelkovan uzun olandı, çizdim. E, akrebi de çizelim. Yani kısa olanı da çizelim. Hatırlayın. Kısa olan ve şişman olan akrepti. Biraz da şişman yapalım bunu. Gördüğünüz gibi akrebi de yelkovanı da çizdim ve şu anda çok güzel bir saat çizmiş oldum. Çocuklar, akrep ve yelkovanı çizerken dikkat edin, birisi uzun, birisi kısa. Hangisi hangisiydi bir tekrar babında söyleyelim. Kısa olan akrep, yani bize saati gösterir. Uzun olan da yelkovan.
Yelkovandı. Yelkovan neyi gösterir? Yelkovan da dakikayı gösterir. Evet, az önce söylediğimiz gibi akrep kısa olan çubuktur, saati gösterir. Yelkovan uzun olan çubuktur, e, dakikayı gösterir diyoruz. Peki çocuklar, tam saatler ne demek? Gelin ondan bahsedelim biraz da sizlere. Tam saatler e, yelkovanın, yani uzun olanın on ikinin üzerinde bulunduğu saatlerdir. Yani yelkovan on ikinin üzerinde bulunur ve ben akrebe bakarım saati anlamak için. Mesela şu anki resimde gördüğünüz gibi yelkovanım, yani uzun olan çubuğum on ikinin üzerinde. O zaman ne diyoruz? Bu bir tam saattir diyoruz. Nereden anladık? Yelkovan on ikinin üzerinde olduğu için. Peki akrebim nerede? Akrebim de tam üçün üstünde. O zaman ben buradaki saate ne diyorum? Şu an saat üçtür diyorum. Anlaştık mı? E hadi biraz da örnek yapalım, pratik yapalım çocuklar. Şimdi saatler çizelim sizlerle birlikte. Mesela üç demiş buraya, aşağıdaki saatleri e, ayarlayalım diyor. üç demiş saate. Öncelikle bakın sıfır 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 olduğu için buralar tam saat olduğunu anlıyorum. Ve yelkovanını çizeceğim öncelikle. Hop çizdim. Güzel. E, akrebim de üçü gösterecek. Hop gösterdim. Çocuklar şu, şu yazılımda bakın şu taraf bize saati, saat, bu tarafta yani şu tarafta dakikayı gösterir. Dakika. E biz bu saate kaç diyoruz? üç diyoruz. Tamam mı çocuklar? Devam edelim, alttakini yapalım şimdi de. Alttakinde de bakıyoruz. Onu da farklı bir renkle yapayım. Kırmızıyla yapayım. Saat on birmiş. E on biri ayarlayalım o zaman. E saat önce dakika kısmına bakıyorum. sıfır sıfırı gösterdiği için yelkovanım on ikiye geldi. Saat kısmı da on biri gösterecek. Yani tam şurayı gösterecek gördüğünüz gibi. Şu anda da saatimi tam on bir ayarladım. Yani çocuklar unutmuyoruz bakın. on bir diye de yazılır saat. dokuz olacak saat. Şimdi dokuz olduğu için ne olacak? Yine yelkovanım on ikiyi gösterecek. Çünkü bunlar tam saatler. Tam saatlerde yelkovan her zaman on ikiyi gösterirdi. Unutmuyoruz çocuklar. Peki akrebim neyi gösterecek? E, saat kısmı dokuzu gösterdiğine göre tam dokuzun üstünü gösterecek. Tamam mıyız çocuklar? Sonuncuyu da yapalım. Peki on ikiymiş saat. Çocuklar buraya dikkat. İki tane, iki tane akrebin ve yelkovanın üst üste geldiği bir durum var. İşte şu an o durumu gö- göreceğiz hep birlikte. Hoppa. Neden? Çünkü dakika kısmı sıfır sıfır ise akrebim on ikinin üzerinde olacak. Hadi yelkovanı da çizelim farklı bir, akrebi de çizelim farklı bir renkle. on iki olduğu için hemen oraya da ne diyorum? Burası olur öğretmenim. İkisi üst üste oldu. Evet. Saat on iki sıfır sıfırda akrep de yelkovanda on ikinin üzerinde olur diyoruz. Buraya kadar her şey tamam mı?
Tam saatler anlaşıldı mı? Peki, çok güzel. O zaman söyleyin bakalım bana şu saatte saat kaçı gösteriyor çocuklar? Hemen bakalım şuraya. Sizler de bu videonun yorumlar kısmına yazabilirsiniz cevaplarınızı. Birinci saatte, yani şu gösterdiğim birinci saatte saat kaçı gösteriyor? Hemen bakıyorum, yelkovanım on ikiyi gösteriyor. Akrebim neyi gösteriyor? Hmm, tamam. O zaman saat ne diyoruz? Evet, doğru cevaplar gelmeye başlıyor. Tabii ki de çocuklar akrebim ve yelkovanım. Önce araya bir nokta koyuyoruz. E, önce saate bakıyorum. Saati gösteren akrepti. Yazıyorum sıfır sekiz. Öğretmenim sekiz yazsak olmaz mı? Olur ama iki tane e, sayı olması gerektiği için sıfır sekiz yazmamız daha doğru olur. E, yelkovan on ikide olduğu için de ne yazıyoruz buraya? sıfır sıfır. Yani şu anda saat tam sekiz. Peki yan tarafa geçiyoruz hemen. Bunu da ayarlayalım. Az önce benzerini yapmıştık. Yelkovanım yine on ikinin üzerinde. O zaman diyoruz ki öğretmenim bu bir tam saattir. Yani sıfır sıfır. Peki akrebim kaçın üzerinde? Hop üçün üzerinde sıfır üç diyorum. Demek ki burada da saat tam olarak üç diyoruz. Sevgili çocuklar, çok önemli bir konuyu sizlerle birlikte işledik. Şimdi de isterseniz yarım saatlere gelelim. Ne demek yarım? Çocuklar bir bütünü, bir bütün saati şöyle ortadan ikiye kesip şöyle karaladığımda ben bunun yarısını karalamış olacağım. Evet, şu anda ben bunun tam olarak yarısını karaladım. Peki yarım saat, iki tane yarım, bildiğiniz gibi önceki konularda da sizlere bütün ve yarım konusunda anlatmıştım. Bu videonun sonunda o pencereye de koyacağım. Oraya tıklayıp kaçıranlar bakabilir. Bütün ve yarım konusunu bilirseniz bütün ve yarım saati de çok rahat yaparsınız. Yarım saatlerde de çocuklar dikkat edin. Yelkovan yani dakikayı gösteren nerede olacak? Altının üzerinde olacak. Yarım saatlerde tekrar söylüyorum, yelkovan yani uzun olan altının üzerinde olacak. Akrep nerede olacak? En çok karıştırılan noktalardan birisi de budur. Akrep ise iki tane sayının tam ortasında olacak. Genellikle burada şu hatayı çok yaparlar. Saat şu anda çocuklar bakıyoruz. Bak şöyle uzatırsam on ile on birin arasında. E ne olacak o zaman diyeceğim ki öğretmenim şu anda saat on ile on birin arasında olduğu için on <clears throat> buçuk diye okunur. on otuz diye yazılır. Şimdi birkaç tane daha egzersiz yapacağız sizlerle. Daha iyi anlamış olacaksınız. Çocuklar bakalım şimdi diyor ki saatleri ayarlayalım. İki buçuk. Bakın nasıl yazılıyor? İki buçuk. Çocuklar buçuk kavramı yarım demektir. Buçuk demek yarım demektir sevgili çocuklar. Sizler de buçuk kavramını görünce artık yarım demek istediğimizi anlayacaksınız. Peki iki buçuğu ayarlayalım saati. Önce bir dakika kısmına bakalım.
otuz dediğine göre hop yelkovanımı çizdim. Burası otuzu altıyı gösterecek. Eğer dakika bize otuz derse burayı altı gösterecek. Neden onu gösteriyor? Çünkü burada her rakamın arası beş dakikadır çocuklar. Her rakamın arası beş dakika olduğu için de sayarsam beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş ve otuz dakika olur. Yani bu yelkovan sıfır diye hani buraya geldiğinde buradan kalkıp buraya kadar hareket ettiğinde tam otuz dakika ilerlemiş olur. Nasıl kuracağız o zaman dediğimiz gibi hop yelkovan altıya geldi. Akrebim nereye gelecek? ikinin üstüne mi? Hayır, tabii ki de iki ile üçün arasını gösterecek. Yani şöyle gösterecek çocuklar. Eğer ikinin üzerini gösterirseniz yanlış yapmış olursunuz. Bir alttakine geçelim. Pratik yapmış olalım biraz daha. on iki buçuğu nasıl göstereceğim? Öğretmenim on iki buçuk şöyle gösterilir diyeceksiniz çocuklar. otuz. O zaman hop yelkovan buraya geldi. Burası tamam. Burası anlaşıldı. E, on iki dediği için ne yapacağım? on iki ile birin arasını göstereceğim çocuklar. on iki ile birin arasını gösterirsem cevabımı bulmuş olacağım. Evet, şu anda saat on iki buçuk. Çocuklar fark ettiniz mi? İki tane rakamın arasında olunca ne yapıyoruz? Buçuk olmuş oluyor eğer yelkovanım altının üzerindeyse. Devam ediyoruz. on otuz. Çocuklar bakın ne dedim? on buçuk demedim. on otuz dedim. Demek ki on otuz diye de e, okunabiliyormuş saatler. Yani iki türlü okunabiliyor. Ya on buçuk diyeceğim ya on otuz diyeceğim. İkisi de doğru. E, otuz dediği için şurada otuz olduğu için yine yelkovanımı otuzun üzerine getireceğim. Peki e, on dediğine göre de o yine on ile on birin arasına yelkovanımı şu şekilde, akrebimi özür dilerim, bu şekilde yerleştireceğim. Çok kolay değil mi? Öğreniyor musunuz çocuklar? Harikasınız. Dediğim gibi bu videonun yorumlar kısmına yazabilirsiniz yorumlarınızı ve bizi bu kanallardan da yani YouTube'dan, Instagram'dan, Telegram'dan ve Facebook'tan da yine Uzaktan Öğretmenim adıyla takip edebilirsiniz. Ve bu videoyu da mutlaka beğen butonuna basarak daha fazla öğrencimize ulaşmasını sağlayabilirsiniz. sekiz otuzda hemen kuralım. Dakikamız otuzu gösterdi. Akrebimiz sekizin üzerinde mi olacak? Hayır, sekiz ile dokuzun arasında olacak ve küçük olan yani sekiz otuz diye okunacak. Peki gelelim buraya, sıra sizde. Çocuklar şu görmüş olduğunuz şu arkadaşı, hoppa, şu arkadaşı sizden okumanızı istiyorum. Hadi bakalım, birinci saatimiz kaçı gösteriyor şu anda? Gelsin öğrencilerimizden cevaplar. Bakın neye bakıyorduk öncelikle? Yelkovana bakıyorduk. Şöyle güzel bir kalem alayım. Tamam.
Yelkovana bakıyorduk. Yelkovanım altının üzerinde olduğu için hemen ne diyorum? otuz. Peki akrebim hangi iki tane rakamın arasında? Şöyle nokta nokta yaptım daha net görebilirsiniz diye. iki ile üçün arasında. O zaman diyoruz ki çocuklar yıldız koyuyorum bu cümleme. Kulaklarınızı iyi açın ve dinleyin. Eğer akrebim iki ile üçün arasındaysa küçük olanı okuruz. Yani deriz ki sıfır iki. Yani ikiyi otuz geçiyor veya iki buçuk deriz. Tekrar söylüyorum akrebim. Mesela şurada yan tarafta da hemen cevapları yazalım. Akrebim iki tane rakamın ortasındaysa, iki tane sayının ortasındaysa küçük olanı söylüyoruz. Yani on, yelkovanım da altının üzerinde olduğuna göre ne diyorum? otuz diyorum. Kolay mı? Bence gayet kolay. Haydi bakalım hiç ara vermeden derin bir nefes alıp devam ediyoruz size. Karışık birkaç tane alıştırma soracağım ve hepsinin altına saatlerini yazacağız. Hazır mıyız? Çok güzel. Serap öğretmenim hoş geldin bu arada.
Hoş bulduk Sertaç öğretmenim.
Serap öğretmenim öğrencilerimize siz bunların İngilizcelerini gösteriyorsun ama biz Türkçelerini öğrencilerimize göreceğiz. Belki önümüzdeki haftalarda İngilizcelerini de yaparız birlikte. Evet. Çocuklar peki burada Serap öğretmenim sen gelince ekranım niye böyle oynamaya başladı?
Ben bir yere dokunmadım Sertaç öğretmenim valla.
Bence mutluluktan oynamaya başladı.
<laughs> Belki de.
Çocuklar şimdi buradayız.
İngilizcelerini mi söyleyeyim? Ama karışır çocukların kafası.
Karışır öğretmenim İngilizcelerle alakalı ayrıca bir video yaparız.
Hiç gerek yok.
Çocuklar şu saatin kaç olduğunu söylüyorum hemen. otuzun üzerinde olduğuna göre dakika kısmına otuzunu yazdım. bir ile ikinin arasında olduğu için de sıfır bir dedim. Yani ne diyoruz öğretmenim?
Bir buçuk.
bir buçuk diyoruz veya biri otuz geçiyor diyoruz. Hemen yandaki videoya gelelim. Bakın yine burada altının üzerinde olduğu için yarım saatlere biz böyle diyoruz çocuklar. altı sıfır altı diyoruz. Niye sıfır altı? Çünkü gördüğünüz gibi altı ile yedinin arasında biz her zaman küçüğünü söyleyeceğiz. Saat altı otuz diye. Gelelim üçüncü saate. üçüncü saatin bir farklılığı var. Nedir öğretmenim?
Tam saat.
Evet, bu bir tam saat. Yelkovan on ikinin üzerinde. Dolayısıyla sıfır sıfır yazıyoruz dakika kısmına. Saat kısmına ise tam üçün üzerinde olduğu için sıfır üç yazıyoruz sevgili öğrencilerim. Süpersiniz, çok iyi gidiyorsunuz. Öğrencilerimiz de şu anda canlı canlı yorumlar yapıyorlar ve çocuklar bu materyallerin hepsini ben Telegram üzerinden sizlerle paylaşıyorum. Yine Telegram e, sayfamıza abone olmak için bana Instagram'dan mesaj atarsanız size linkini hemen gönderirim. Biraz daha alıştırmaya ne dersiniz? Öğretmenim süper. Hadi o zaman devam edelim. Bakın yelkovanıma bakıyorum ilk. Altının üzerinde. O zaman diyorum ki bu yarım saat, yani otuz. Akrebim nerede? on bir ile on ikinin arasında. O zaman on bir diyoruz. Yani saat on bir otuz. Diğer okunuşuyla on bir buçuk diyoruz.
On bir buçuk.
Peki geldik yandaki saate. Yine burada da gördüğünüz gibi yelkovanım on ikinin üzerinde. Dolayısıyla sıfır sıfır diyorum ben dakika kısmına. Saat kısmına ne diyeceğim? Tam saat bu. Tam dokuzun üzerinde sıfır dokuz sıfır sıfır. Yani saat şu anda tam dokuz. Ne diyorduk öğretmenim İngilizce? nine o'clock mu diyorduk?
Hı hı.
Ne bileyim.
Nine o'clock.
Süper. Ve geldik sonuncu alıştırmamıza sevgili çocuklar. Burada da yelkovanıma bakıyorum ilk olarak. altıyı gösteriyor şu anda bize. Dolayısıyla bu bir yarım saattir. Yani otuzdur dakikamız ve tabii ki de bir ile ikinin arasında olduğu için sıfır bir otuz diye bunu okuyorum. Çocuklar size bir ödev. Herkes bir tane kağıdın üzerine saat çizsin. Ben size nasıl çizmeniz gerektiğini öğrettim. Bir tane yuvarlak saat çiziyorsunuz. Daha sonra on iki altı dokuz az önce öğrettiğim gibi kaçıranlar tekrar izlesin orayı. Ee, saat nasıl çiziliyor diye. Oradan bakıyorsunuz ve bir tane saat çiziyorsunuz. Çocuklar Uzaktan Öğretmenim kanalında bu sene bitene kadar çalışmalar devam ediyor. Yaz tatil kitabını soruyorsunuz. Onu da yine Instagram üzerinden, Telegram üzerinden ve Facebook üzerinden duyuracağım. Bir kitap değil, çok farklı bir şey gelecek sizlere. Yani yazın tatilde sizinle birlikte olacak. Size eşlik edeceğim ben. Evet, o al, kitapçık sayesinde. Çocuklar abone değilseniz abone olmayı da unutmuyorsunuz. Bugünlük dersimiz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Yarın yine on sekiz otuzda çocuklar, <laughs> bu arada on sekiz otuz derken de yine on sekiz otuz derken gördüğünüz gibi bir yarım saat var. on sekiz otuzda yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın çocuklar.